Evet, gelişmeler, bugünün gelişmeleri böyleydi ama gündemde olan bir başka gelişmede, en önemli gelişmelerden biri de Fırat Kalkanı operasyonu. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nden sık sık Türkiye'ye ziyaretler gerçekleşiyor. C I A Başkanı geldi, ardından Başkan Yardımcısı. Dün McCain Ankara'daydı. Önemli görüşmeler var. Rakka operasyonuna adım adım yaklaşılıyor. Fakat Sayın Cumhurbaşkanı Münbiç'i işaret etti. Elbap'taki operasyon bitti gibi fakat işte sokak çatışmaları devam ediyor. Temizleme operasyonları devam ediyor. Şimdi bunlar biraz karmaşık geliyor kulağa. Haritanın önünde hep birlikte daha iyi anlamaya çalışacağız. Önümüzdeki günlerde yaşanabilecek, olabilecek gelişmeleri yorumlayacağız. Strateji uzmanı ASSAM Yönetim Kurulu üyesi Sayın Halil Mert'le birlikte. Hoş geldiniz Halil Bey yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyoruz. Şimdi Rakka operasyonunu konuşuyoruz Amerika Birleşik Devletleri ile. Sayın Cumhurba- Sayın Başbakan özellikle hafta sonu e, El-Bab tarzında bir operasyon olacağını, yani birliklerimizin direkt operasyonunda değil ama ÖSO destekli stratejik destek vererek bizim bu operasyonu yürüteceğimizi söylediler. Fakat e, en önemli şey Münbiç. E, Türkiye'nin özellikle Münbiç konusundaki ısrar ve öncesinde Fırat'ın batısına geçemezler.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı defaatle bunu dile getiriyordu ve burada barınamazlar diye. Şimdi bizim Rakka'dan önce Münbiç'te bir operasyon hazırlığında olduğumuzu artık söyleyebilir miyiz? Yani Amerika ile bunun pazarlığı mı yapılıyor bu görüşmelerde acaba?
Evet. Şimdi şöyle söyleyelim. Hatırlarsanız Türkiye Fırat Kalkanı Operasyonu'na başladığında biz yine burada beraber bir program yapmıştık ve orada demiştik ki eğer Rakka'ya inilecekse direkt olarak Akçakale'den direkt olarak inilmeli diye bir öneride bulunmuştuk. O zaman biliyorsunuz henüz harekat başlamamıştı. Müsaade ederseniz öncelikle biz seyircilerimize şu ana kadar ne yaptık onu bir özetleyelim.
Onu bir özetleyelim.
Ondan sonra da Türkiye'nin hedefinin ne olması gerektiğini konuşalım. Hı hı. Şimdi bir defa e, seyircilerimize e, ve e, bizim yöneticilerimize söylememiz gereken iki tane temel şey olduğunu düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi bu bölge olduğu gibi bizim medeniyet coğrafyamız olan bu bölge tamamen cadı kazanına dönüştürülmüş durumda. Burada biliyorsunuz terör örgütleri var. Terör örgütleri aracılığıyla burada ciddi bir savaş var aslında. Yani biz terör örgütü diyoruz ama bunların sadece hava kuvvetleri yok. Bu terör örgütleri eğitimli, donanımlı, silahları var, askerleri var, emir komuta ilişkileri var, muhabere ağları var, ulaşım kanalları var, lojistikleri var ve e, özellikle bu adamlar iç güvenlik harekatını, gerilla harekatını bizim müttefikimiz dediğimiz şu anda zaman zaman beraber harekata katıldığımız gerek Amerika, Almanya, Rusya, bunların istihbarat servislerinin bizim bu coğrafyanın başına bela ettiği terör örgütleri bunlar.
Şimdi bir defa şunu söylemek lazım. Bizim geleneksel artık devlet aklıyla hareket etmemiz lazım. Halkımızın e, çokça söylediği bir şey vardır biliyorsunuz. Ayıyla çuvala girilmez diye. Yılanla çuvala girilmez derler, ayıyla çuvala girilmez derler. Burada bir defa biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak şunu bileceğiz. Artık bu bölgede bizim karşımızdaki büyük güçler Amerika, Rusya, çok açık ifade ediyorum. Bunlarla biz asla çuvala girmeyip ülkenin menfaatlerinin kesinlikle öncelememiz lazım. Bu da neyi gerektiriyor? Bakın.
Yani Fırat Kalkanı Operasyonu'nun benzeri.
Bakın Fırat Kalkanı operasyonu devam etmeli. Şimdi biz El-Bab'a geldik. El-Bab'da ne yapıyoruz? Sevgili seyircilerimiz şunu bilmeliler. E, hatırlarsanız El-Bab'daki operasyon gecikti. Hatta şunu söylediler. Yani Amerikalı uzmanlar bizim askerlerimize demişler ki siz buranın finansmanını nereden sağladınız? Şimdi seyircilerimiz de şunu bilsin. Bu bölge bizim medeniyet coğrafyamız. Bizim burada bir defa buradaki yerli halk, bize müzahir insanlar, bizim insanlarımız. Dolayısıyla biz halk tarafından arkadan vurulmuyoruz. Mesela düşünün şu bölgeyi. Bu bölgede şu anda aynen Türkiye'nin sınırlarının içi gibi buraya belediyeler hizmet götürüyor. Burada polisler, bizim polislerimiz buradaki polislerin eğitimini yaptırdı. Dolayısıyla biz burada işgalci değiliz. Yani Amerika'nın, Rusya'nın ya da İran'ın, çok açık söylüyorum, bu bölgedeki handikaplarını biz hamdolsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk Silahlı Kuvvetleri olarak onların taşıdığı handikapı taşımıyoruz. Biz alan hakimiyetini daha kolay sağlıyoruz. Ancak burada gelinen nokta şu. Malumlarınız El-Bab'ta IŞİD, DAEŞ öyle kansız bir örgüt ki bu örgütler bizim Türkiye sınırları içinde P K K ne yaptıysa, H D P gösterilerde ne yaptıysa ne yaptılar? Çocukları, kadınları nasıl öne koydular? Burada da aynı şekilde çocukları, kadınları, buradaki sivil insanları bizim karşımıza canlı kalkan olarak çıkardılar. Dolayısıyla burada sivil kayıplarının olmaması, masum insanların ölmemesi için silahlı kuvvetler burada hiçbir şekilde kim kitle imha silahlarını kullanmadı. Haricinde de hava kuvvetlerimiz ve e, topçu atışlarımızla da nokta atışları yaptılar. Şimdi ne yapılıyor? El-Bab'ın aslında kontrolü elimizde. Şimdi ne yapılıyor? Bizim normal iç güvenlik harekatı gibi şehir temizleniyor. Neden temizleniyor? Bir, geride kalmış terörist unsurlardan. İki, burada her yer tuzaklanmış durumda. Bu tuzaklar temizleniyor. Hatta bugün de tuzak temizlerken bir askerimiz şehit oldu. Bunlar yapılıyor. Peki bundan sonra ne yapılacak? Asıl kritik soru bu. Şimdi bakın, bu bölgeyi biz kontrolümüz altına aldık. Nereye kadar geldik? El-Bab'a kadar geldik. Şimdi burada Amerika Birleşik Devletleri ne demişti? Münbiç'e girdiğinde P Y D, Hatta burada Amerikan askerleriyle beraber girdi. Bize en az on kez biz buradan P Y D unsurlarını geriye çekeceğiz, Fırat'ın doğusuna diye söz verdiler mi?
Evet.
Verdiler. Sözlerinde durdular mı? Durmadılar. Tam tersi ne yaptılar? Tam tersi burada Suriye Demokratik Güçleri diye Türkiye'deki H D P gibi sözde, yani P K K ile P Y D ile ilgisi yok da Suriyeli güçler burada sanki ayrı bir güçmüş gibi sadece ismini değiştirerek burada P Y D varlığını Amerikan askerleriyle beraber devam ettiriyorlar. Hı hı. Türkiye burada Amerika'nın artık sözüyle asla hareket etmemelidir. Hele de Rakka gibi büyük bir hedefe, burada ciddi bir nüfus var. Rakka gibi büyük bir hedefe Amerika'nın buradaki sözlü ta- talim şeyiyle, sözüyle, sözlü beyanıyla kesinlikle girmemeli. Türkiye Rakka harekatından önce Münbiç'i, Fırat'ın doğusunu P Y D unsurlarından temizlemeli. Birinci öncelikle bir defa bizim buradaki emniyetimizi ne yapmamız lazım? Almamız lazım. İki, Afrin bölgesi. Bu bölge de yine bizim için, bakın bizim birliklerimiz buradan geldi, El-Bab'a harekat düzenledi. Bizim geri emniyetimizi burası da ne yapıyor? Tehdit ediyor. Dolayısıyla Afrin ve Münbiç'in bir defa biz Türk Silahlı Kuvvetleri ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti fiziki olarak kontrol altına almadan, yani burada Mehmetçikleriyle kendi emniyetini almadan Rakka'daki harekata girişmemeli. Rakka'daki harekata da girişeceksek, bakın şimdi halkımızın bunun için asker ya da
Peki Amerika Birleşik Devletleri neden bu kadar ısrarcı Rakka operasyonu konusunda, yani zamanlama olarak?
şimdi ondan da bahsedeceğiz. Bakın onu da arz edeceğim size. Bakın şimdi biz normal Amerika'ya kalsa El-Bab'tan geleceğiz. Bakın bu kadar büyük bir alanı dolaşacağız ve Rakka'ya geleceğiz. Bakın burası hemen hemen iki yüz elli iki yüz seksen kilometre aralığında. Oysa Akçakale'den direkt olarak indiğimizde biz Rakka'ya yüz kilometre, seksen yüz kilometre mesafede iniyoruz.
Artı yüz elli kilometre.
Bakın Amerika'dan biz şunun teminatını almalıyız. Bir, kardeşim Münbiç'in ve Afrin'de hiçbir P Y D'li ve P K K'lı unsur kalmayacak. Ve biz burayı kendi askerlerimizle kontrol altına alacağız. İki, biz Rakka harekatına fiziki destek sağlarız. Buradaki şey şu, ne diyoruz biz? Askerlerimizle bizzat katılmayacağız. Özgür Suriye Ordusu'nun unsurlarıyla katılacağız. Peki El-Bab operasyonunda bakın bu şimdi buradaki şey şu.
Muhtemelen Amerika Birleşik Devletleri de bu şekilde bir plan hazırlıyor değil mi?
Şimdi insanlar esasında ülkelerin uluslararası devletler hukukundan kaynaklanan ülkeleri kısıtlayan unsurlar var.
Bizim silahlı kuvvetlerin doğrudan burada bir harekat yapması ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin doğrudan bir harekat yapmasının uluslararası anlaşmalar açısından mahsurları var. Dolayısıyla ne diyoruz? Biz Özgür Suriye Ordusu'nun harekatını ne yapıyoruz? Destekliyoruz. Hangi anlamda destekliyoruz? Hava kuvvetleriyle destekliyoruz. Ateş desteğiyle destekliyoruz. Engel açmakta destekliyoruz. E, muhaberesi açısından destekliyoruz. Yani böyle söylüyoruz ama esasında böyle değil. Bizim orada tanklarımız var. Bizim orada özel kuvvetlerimizin unsurları var. Yani burada tabii en hazırlıksız olan da maalesef bize müzahir olan Özgür Suriye Ordusu. Daha önceden malumlarınız iyi hatırlayın, DAEŞ olsun, P Y D olsun, onlardan çok önce Amerika tarafından, İngiliz istihbaratı, Alman istihbaratı tarafından bu istihbarat örgütleri teşkilatlandırıldı. Bizim burada masaya koyacağımız, asıl Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Amerika ve Rusya karşısında masaya koyacağı bu terör örgütleriyle ilgili olarak en temel şey şudur. Ne diyoruz biz şimdi? Vekalet savaşları. Neden? Bu terör örgütlerini çok kolay kullandıklarını düşünüyorlar. Hayır. Bakın P Y D'yi Amerika kullandı değil mi burada? Ne için kullandı? Geçmiş Obama hükümeti özellikle bizim bu güneyimizde bir koridor oluşturup, buna koridor değil aslında, Türkiye'nin güneyden kuşatması maksadıyla bir kuşatma operasyonuydu bu. Kim için koridor bu? Basra'dan, Irak'tan gelen petrolün, daha önceden de anlatmıştık hatırlayın, Akdeniz'e in, inmesi için P Y D ile ve IŞİD'le aslında koridor oluşturmaya çalıştı. Ama terör örgütü örgütlerinin tamamı akrep gibidir. Yani bunların ipiyle asla ne yapmamak lazım? Kuyuya inmemek lazım. Bunların bir defa tamamına yakınının psikolojik tedaviye ihtiyacı var. Yani düşünün, El-Bab'da IŞİD'li terörist vuruluyor, adamın cebinden kaşık çıkıyor. Ne bu? İşte şehit olur olmaz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sofrasına oturacak. Ya sen o sofraya oturacaksın da kaşığın mı eksik kaldı? Yani düşünebiliyor musunuz? Adamlardaki itikadi problemi, adamlardaki travmayı düşünün diye arz ediyorum bunu. Şimdi geldiğimiz noktada demek ki ne yaptı şimdi P Y D ayrıca Rusya ile görüşüyor ve Rusya Türkiye'ye ve Amerika'ya bir gönderme yaptı. P Y D bizim için bir terör unsuru değil dedi, değil mi? Hı hı. P Y D ve P K K. Burada buradaki masanın, bunu niye ifade ettik?
P K K demediler, P Y D dedi.
Bakın yani düşünün, buradaki masanın büyüklüğünü düşünün.
Aynı Amerika Birleşik Devletleri gibi aslında.
Yani masanın büyüklüğünü düşünün. Dolayısıyla e, biz eğer öncelikle kendi sınırımızda askeri harekat yaptığımız bölgede Münbiç ve Afrin'i fiziki olarak kontrol altına aldıktan sonra Rakka'ya, Rakka harekatını da kesinlikle Akçakale'den bir hatla ne yapmalıyız? Rakka'ya inecek şekilde bizim birliklerimizin her ne kadar Özgür Suriye ordusunu destekliyor isek de, hatırlayın daha önceden bu bölgede DAEŞ'e karşı savaşmak için Barzani'nin unsurlarını kendi karalarımızdan, sınırlarımızın içinden geçirip bu bölgeye indirmemiş miydik?
Yani benzer bir şeyi yine aynı şekilde Özgür Suriye Ordusu'nun unsurlarının bir kısmını Türk Silahlı Kuvvetleri'nin unsurlarıyla beraber Akçakale'den direkt olarak nereye indirebiliriz? Rakka'ya indirebiliriz. Bizim birliklerimizin selameti bizim için çok önemli. Bizim bir askerimizin, Mehmet'imizin en az zayiatla buradan çıkması bizim için en öncelikli iş şu anda. Ve tabii önce, önce Münbiç ve Afrin.
Dolayısıyla önce Münbiç diyor. Afrin. Afrin'i bu aşamada pek konuşmuyoruz. Yani siyasilerden pek Afrin'in adının yani şu aşamada geçtiğini bilmiyoruz fakat
Ama yani sonuç itibariyle biz oranın bizim cephe gerimizi de yarın tehdit edebileceğini kesinlikle dikkate alacağız.
muhakkak ama bir olası bir Rakka operasyonundan sonra düşünülen yer Afrin muhtemelen değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi
Yani Afrin şimdi hedef olarak görmüyorlar ama yani şuradan neden dolayı? Şimdi Afrin'de bu bölgede P Y D ve P K K unsurları sıkışmış durumda. Baktığınızda hemen e, batısında neresi var? Hatay var. Kuzeyinde neresi var? Kilis var. Doğusunda Çobanbey. E, öbür tarafta rejim unsurları var. Özgür Suriye unsurları var. Şimdi en sıcak karın bizim için ne? Bakın burada sınırda da belli. Özgür Suriye ordusundan destek alamaz. Şimdi buradaki P Y D ve P K K unsurları kimden destek alacak?
rejimden.
Rejim unsurlarından. İşte burada rejimin de Astana'da yapılan anlaşmalarla varılan mütabakata rejimin de ne yapması lazım? Bağlı kalması lazım. Yani artık burada bütün kesimler, gerek rejim, gerek Türkiye, gerek çok açık ifade ediyorum, İran buraya çok sivil unsur soktu. Ta seyircilerimize özellikle söylüyorum, İran Afganistan'dan Moğol Şii savaşçılar getirdi. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani dolayısıyla ben burada adı Ahmet, Mehmet olan gerek Şii gerek Sünni bütün kesimlere ve devlet adamlarına söyleyeceğim şey şu. Arkadaş artık bir dakika durun artık. Yani bu bölgede Şii olsun, Sünni olsun, bu bölgede Müslümanlar şehit oluyor. Ve burada akan kan büyüyor, büyüdükçe burada kalıcı düşmanlıklar oluşuyor. Bunun da ne yapmak lazım? Önüne geçmemiz lazım. Türkiye'nin bu manadaki, bu bölge açısından özellikle söylüyorum, Türkiye'nin özellikle son üç yılda ısrarla Cumhurbaşkanımızın da ben ne Şiiyim ne Sünni, ben bir Müslümanım söylemi çok vicdanlı, çok insaflı bir devlet adamı söylemi. Bu söylemin İran'a, bu söylemin rejime de ulaşmasını dilekle temenni ediyorum ben burada.
Tamamen bölge barışına yönelik zaten sarf edilmiş cümleler ve en başından beri Sayın Cumhurbaşkanı bu dili kullanıyor bu meselelerde.
Evet, yönelik olarak. Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Halil Mert.
İlave olarak şunu söyleyelim.
Bir, iki saniyemiz var en fazla.
Çok tamam. Yani tabii şunu söyleyelim.
Tek bir cümle alabilir miyim?
Malumlarınız Türkiye yeni bir referandum sürecine girdi. Bu refer- referandum süreci bir seçim gibi değil. Türkiye'nin geleceğine dönük, bu bölgenin istikrarına dönük, bölge coğrafyasının istikrarına dönük. Onun için bunların hepsini yurttaşlarımızın bütünlük içinde görmesini arzu ediyorum.
Beraber düşünelim. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar diliyoruz. Ekonomideki rakamlara da bakalım hemen.
Halkbank ekonomi notlarını sunar.
İster Halkbank yapar Halkbank.
BIST yüz endeks seksen dokuz bin altmış yedi, dolar üç nokta altmış iki seksen, euro ise üç nokta seksen iki elli seviyesinden bugün işlem görüyor. Altın ise yüz kırk üç lira seksen kuruş seviyesinde.
Halkbank ekonomi notlarını sundu.
İster Halkbank yapar Halkbank.
Evet, biz bugünü burada noktalıyoruz. Yarın saat on beşte yeniden görüşmek dileğiyle herkese iyi akşamlar diliyoruz.